Merhaba arkadaşlar. TÜRKİYE'NİN Toplumsal Yapısı kitabımızın ilk bölümünde konumuz toplumsal yapı, kavramsal arka plan. Bu programda toplumsal yapı ile ilgili temel kavramları, toplumsal tabakalaşmanın nedenlerini, toplumsal hareketlilik türlerini ve kültür kavramını ele alacağız. Dilerseniz toplumsal yapı ile ilgili temel kavramlarla programımıza başlayalım. Toplum bir coğrafyada yaşayan, aralarında duygu birlikteliği olan ve kendini oraya ait hisseden insanlardan oluşan yapıdır. Bunlara ek olarak toplumdaki insanlar arasında kurallara dayalı düzenli bir etkileşimin de olması gerekir. Burada dikkat edilmesi gereken unsur toplumun homojen bir yapı olmadığıdır. Toplumlar içerisinde çok farklı grup veya kurumları barındıran yapılardır. Özellikle 1980'li yıllardan sonra yaşanan küreselleşme süreci toplumun çeşitlenmesini de beraberinde getirmiştir. Bir toplumda uzun süre birlikte yaşayan insanlar bir kültür oluşturur. Bu kültür de sonraki kuşaklara toplumsallaşma yoluyla aktarılır. Toplumsallaşma, bir toplum içerisinde öne çıkan değerlerin, tutumların ve davranışların sonraki nesillerce öğrenilmesini ve kültürün devamlılığını sağlar. Toplumsallaşmanın bazı aracıları bulunur. Bunlar aile, okul, kreşler, kitle iletişim araçları, devlet, çalışma hayatı, kulüpler, topluluklar ve sivil toplum örgütleri şeklinde sıralanabilir. Çoğu zaman aile toplumsallaşmanın ilk ve en önemli aracısıdır. Ailenin ekonomik durumu, etnik kökeni veya dini gibi unsurlar farklı toplumsallaşma şekillerine neden olabilir. Buna karşılık okul farklılıkları ortadan kaldırıp benzerliklere dayalı bir toplumsallaşmayı öne çıkarır. Toplumlarda var olan toplumsal kesimler ve kurumlar arasındaki ilişkiler bütününe ise toplumsal yapı denir. Bu ilişkiler toplum üyelerinin davranışlarını biçimlendirir. Toplumsal yapıdaki ilişkilerin yönetilmesinde ve yönlendirilmesinde toplumsal kurumlar önemli rol oynar. Her kurum bir ihtiyaçtan dolayı ortaya çıkar ve bu süreçte ortaya çıktığı alandaki davranışları ve ilişkileri düzenler. Toplumsal kurumlar amaçlarını gerçekleştirirken yaptırım ve ödüllendirmeleri yaygın olarak kullanan, insan davranışını yönlendiren ve bu yönlendirmeyi yaparken belirli kurallardan hareket eden yapılardır. Örneğin toplumsal kurumlar trafikte nasıl davranılacağını, kaç yıl okula gidileceği, vergi dilimi oranları gibi kuralları belirler. Her toplumda 5 temel kurum bulunur. Bunlar aile, ekonomi, eğitim, siyaset ve dindir. Kişilerin eylemlerinin arkasında önemli toplumsal etkiler söz konusudur. Toplum, bireyin tutum, değer ve davranışlarını etkiler. Bu bağlamda Max Weber toplumsal arka planı olan 4 eylem biçimi belirtmiştir. Bunlardan ilki, anlık ve kısa süreli duygulara dayalı olarak hareket edilmesi anlamına gelen duygusal eylemdir. Bir kişinin çocuğunun mezuniyetinde ağlaması buna örnek olarak verilebilir.
İkincisi, kapıdan sağ ayakla çıkmak, evlilik ve cenaze törenleri gibi arka planda toplumsal geleneklerin hakim olduğu geleneksel eylemdir. Üçüncüsü, değere yönelik rasyonel eylemdir. Bu eylem, kişinin sonucunu öngördüğü bir eylemi din, inanç, ahlak gibi değerlerden dolayı bilerek yapmasıdır. İş yerinde yapılan bir eylemi kimin yaptığını bildiği halde o kişiyi ahlaki değerlerinden dolayı ele vermeyip işten atılan bir kişinin durumu buna örnektir. Dördüncüsü ise bir kişinin bütün süreçleri öngörüp planlayarak bir eylemde bulunması anlamına gelen amaca yönelik rasyonel eylemdir. Üniversite sınavını kazanmak isteyen bir öğrencinin bir yılını planlayarak ders çalışması örnek olarak verilebilir. Toplumsal yapı açısından Avrupa'da sanayileşmiş ülkelerde amaca yönelik rasyonel eylem önem ve yaygınlık kazanmıştır. Çünkü her toplum zamanla değişir. Toplumsal değişmede belirleyici olan dört temel faktör bulunur. Bunlardan ilki teknolojik değişmelerdir. Teknolojik gelişmeler, insanlık tarihinde köklü değişimler yaratan en önemli unsurlardandır. Örneğin internetin, bilgisayar ve cep telefonunun yaygınlaşması, iletişim alışkanlıkları, ilişki kurma biçimleri, tüketim alışkanlıkları ve çalışma ilişkileri gibi pek çok alanda değişmeler ortaya çıkmıştır. Toplumsal değişmeyi etkileyen faktörlerden ikincisi nüfus hareketleri ve göçlerdir. Örneğin Türkiye'de ekonomik kaygılar ve daha iyi hizmetlere ulaşmak amacıyla kırsaldan kentlere iç göçler yaşanmıştır. Bu durumda hem göç edenlerin hem de orada yaşayan diğer insanların değer, tutum ve davranışlarında önemli değişimlere neden olmuştur. Toplumsal değişmede etkili üçüncü faktör, kültürel etkileşim ve temaslardır. Bunu örnek olarak Türkiye'nin ve birçok ülkenin modernleşme serüveni verilebilir. İki farklı ülkenin savaş, turizm, ticaret, eğitim, spor gibi unsurlarla etkileşim içine girmesi birbirlerini tanımalarına neden olur. Bu süreçte ülkeler karşılıklı birbirinden etkilenebilirler. Dördüncü faktör, bir ülkenin diğer ülkeyi işgal etmesi ve işgal ettiği ülkenin kültüründe zorla değişime gitmesi anlamına gelen asimilasyondur. Toplumsal yapı ile ilgili bilinmesi gereken kavramlardan biri de toplumsal tabakalaşmadır. Toplumlar farklı düzeylerdeki toplumsal tabakalardan oluşur. Toplumsal tabakalar toplumlarda benzer avantaj ve dezavantajlara sahip kesimlerdir. Toplumsal tabakalaşma ile ilgili önemli düşünürlerden biri Karl Marx'tır. Marx, kapitalizmin gelişmesiyle birlikte toplumda iki sınıfın merkezi önem kazanacağını belirtir. Bunlar proletarya yani işçi sınıfı ve burjuvazi yani işveren sınıfıdır. Bu iki sınıfta üretim araçlarına sahip olup olmamaya göre belirlenir. Marx'a göre bir toplumda eşitsizliği belirleyen unsur üretim araçlarının özel mülkiyeti olduğuna göre özel mülkiyetin kaldırılması eşitsizliği de yok edebilir. İşçi sınıfının bir araya gelmesi ve yönetimi ele geçirmesiyle üretim araçları kamulaştırılarak toplumsal tabakalaşma farklılıkları ortadan kaldırılabilir.
Toplumsal tabakalaşma konusundaki diğer önemli isim Max Weber'dir. Ona göre toplumsal tabakalaşmaya neden olan faktörler sınıf, statü ve bir örgüte üye olmadır. Marx, sınıf kavramını, Weber ise statü kavramını ön plana çıkarır. Statü, kişinin toplumsal konumu ve bu konuma gösterilen saygı şeklinde tanımlanabilir. Weber'e göre meslek, para, ten rengi, etnisite, din, cinsiyet ve aile toplumlarda statü farklılaşmasına yol açan unsurlardır. Toplumsal yapı konusunda ele almamız gereken kavramlardan bir başkası ise toplumsal hareketliliktir. Bu kavram bir toplumda farklı pozisyonlar ve konumlar arasındaki değişmeleri ifade eder. İki tür toplumsal hareketlilik bulunur. Bunlardan ilki dikey hareketliliktir. Tarihsel süreçte toplumsal yapıdaki gelişmeleri anlamada son derece önemli bir kavramdır. Dikey hareketlilik bir toplumda birbirinden çok farklı pozisyonlar ve konumlar arasındaki hareketliliği ifade eder. Toplumda dikey hareketliliğin varlığı, farklı kesimlerin gelecekte konumlarını değiştirme anlamında önemli bir umudu içinde barındırır. Tarım toplumlarında dikey hareketlilik son derece sınırlıdır. Pozisyonlar genelde kuşaklar boyu devam eder. Kişi genelde bütün yaşamını belirli bir yerde ve pozisyonda geçirir. Buna karşılık sanayileşme süreciyle birlikte dikey hareketlilik yaygınlık kazanır. Fichter aşağıdan yukarıya doğru gerçekleşen dikey hareketliliğin nedeni olarak 5 faktör ileri sürer. Bunlar göçler, farklı doğurma oranları, bireysel rekabeti teşvik eden kültürel ortam, eğitim ve eşitliğin önemli bir değer olmasıdır. Toplumsal hareketlilik türlerinden ikincisi yatay hareketliliktir. Benzer prestije sahip pozisyonlar ve konumlar arasındaki hareketliliğe yatay hareketlilik denir. Günümüzde çok yaygın bir hareketlilik şeklidir. Müfettiş olan bir kişinin uzman olması yatay hareketliliğe örnektir. Farklı bölgeler arasında yapılan hareketliliğe ise coğrafi hareketlilik denir. Çok büyük toplumsal etkileri olan bir hareketlilik şeklidir. Örnek olarak Türkiye'de çok uzun yıllar yoğun olarak gerçekleşen kırsaldan büyük şehirlere yapılan göçler ve Türkiye'den Almanya'ya 1960'lı yıllardan itibaren yapılan göçler verilebilir. Toplumla ilgili olarak önemli kavramlardan bir tanesi de kültürdür. Bireyler açısından kültür, bireyin doğumundan ölümüne kadar geçen sürede öğrendiği şeyler bütünü olarak tanımlanabilir. Makro anlamda kültürse bir toplumda var olan değer, tutum, inanç, sembol gibi unsurların oluşturduğu bir bütündür. Kültürü oluşturan bazı temel unsurlar olarak değerler, normlar, tutumlar, semboller, inançlar, gelenekler ve dil sayılabilir.
Bir toplumda ulaşılmak istenen ideal standartlar değerlerdir. Toplumlarda öne çıkan değerlere örnek olarak özgürlük, adalet, eşitlik, rekabet, liyakat, zenginlik, başarı, konformizm verilebilir. Bir toplumda, kurumda veya grupta nelerin yapılıp nelerin yapılmayacağını belirleyen standartlara ise norm denir. Örneğin bir iş yerinde nasıl giyileceği ve trafikte nasıl davranılacağını normlar belirler. Normlar yazılı olabileceği gibi yazılı olmayan normlar da söz konusudur. Değerler daha genel standartları temsil ederken normlar hakim değerler etrafında davranışları şekillendirir. Kültürün unsurlarından bir diğeri sembollerdir. Kendi başlarına anlamları olmayan ama içinde bulunan toplum, kurum, grupta anlam kazanan şeylere sembol denir. Toplumda öne çıkan bazı önemli semboller dil, ten rengi, işaretler ve beden dilidir. Kültürün devamlılığı açısından büyük önem taşıyan unsursa geleneklerdir. Bir toplumda veya grupta süreç içerisinde yapıla yapıla alışkanlık haline gelmiş davranışlara gelenek denir. Toplumsal yapıyı anlamak için alt kültür ve karşı kültür kavramlarının da bilinmesi gerekir. Bir toplumda egemen olan kültürle uyum içerisinde yaşayan ama kendilerine ait farklılıklarıyla da ayrışan gruplara alt kültür grupları denir. Alt kültür gruplarına örnek olarak Çerkezler ve akademisyenler verilebilir. Karşı kültürse bir toplumda var olan egemen kültüre karşı olan ve o egemen kültürü ortadan kaldırarak yerine kendi kültür unsurlarını yerleştirmeye çalışan gruplardır. Örnek olarak 1970'li yıllardaki hippie hareketi verilebilir. Programımızı tamamlamadan önce son olarak toplumsal rol ve toplumsal statü kavramlarına da değinelim. Toplumsal rol, toplumun kişilerden beklediği davranışları ifade eder. Örneğin bir kişi ailede baba, iş yerinde muhasebeci, statta tuttuğu takımın taraftarı gibi birbirinden çok farklı rollere sahip olabilir. Toplumsal statü ise kişinin toplum içindeki konumu ve o konuma toplumca gösterilen saygıyı ifade eder. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin Toplumsal Yapısı kitabımızın ilk bölümü olan Toplumsal Yapı, Kavramsal Arka Plan burada sona erdi. Bu programda toplumsal yapı ile ilgili temel kavramları, toplumsal tabakalaşmanın nedenlerini, toplumsal hareketlilik türlerini ve kültür kavramını ele aldık. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.